Türkiye İş Bankası Sektör Zirvesi'ni sunar.
Konaklama tesislerinin kısmen desteklenmesini sağlardım. İhtiyaç olan bölgelerde.
Hı hı.
Yani şu anda herkes biliyor ki daha fazla gelir getiren bölgelerde yatak fazlası var. Daha az getirilen, gelir getiren bölgelerde de bir sıkıntı var. Bir yatak açığı var. Dolayısıyla bunun dengelenmesi için yatak açığı olan bölgelerde e, konaklama tesisi yatırımlarını desteklerdim. E, sürekli ve doğru imaj çalışmasını yapılmasını sağlardım.
Hı hı.
Yani hem sürekli olacak hem imajınız bozuldukça imaj çalışması yaptığınız zaman iş terse dönüyor. O zaman hiç çalışmıyor.
Evet. Evet.
Tamamen terse dönüyor iş. Ee, bir şeyi kurtarmak için değil, bir şeyi sürekli kılmak için çalışma yapardım. Ee, derhal bölge tanıtımlarına başlardım. Türkiye'nin bence en büyük yanlışlarından biri Türkiye'yi Türkiye olarak tanıtmaktır. Hep Turkey, Turkey, böyle bir şey yok. Yani işte Bodrum diye tanıtabilirsin. Ee, İspanya'yı tanıtırken Sayın Bakanım çok iyi bilir, sizler de büyüklerimiz de çok iyi bilir. Hep Alicante, işte e, efendim Ibiza. Şimdi marka olacak yerleri marka yapmanız için bölge tanıtımına girmeniz lazım. Türkiye dediğiniz zaman Türkiye'nin kilometrelerce kare, binlerce kilometre karede olan her şeyi üstüne alıveriyor. Şimdi Bodrum tanıtımı yaparsanız Bodrum tek başına bir marka oluyor. Antalya tek başına bir marka oluyor. Ne bileyim Kütahya tek başına bir marka oluyor. Van tek başına bir marka oluyor. Buna öncelik verirdim. Tanıtımımı bu yolla yapmaya çalışırdım. Gerçekten Türk tur operatörlerini ve Türk charter şirketlerini kayıtsız şartsız desteklerdim. Çünkü Türkiye'nin turizm lokomotifi onlardır.
Hı hı.
Çünkü yangında ilk yakılacak olarak Türkiye'yi görmezler. Kriz olduğu zaman ilk başta onlar kaçmaz, kaçamazlar. Çünkü yatırımları buradadır. Buralıdırlar. Buraya turist getirmek zorundadılar. Turizmin çeşitliliğini sağlamak için elimden geldiği kadar yatırımlar yapardım. Böyle ilk beş, ilk beş altı dersem
O çok güzel. Güzel özetlenmiş oldu aslında. Pardon?
Beni de yardımcı alırmış efendim, onu söyleyemedi. <laughs>
Türkiye İş Bankası Sektör Zirvesi'ni sundu.